Hayır hayır, video donmadı. Sadece eski bilgisayarın birazcık sorun çıkartıyor, merak etme. Bunu beş adımda çözelim seninle. Başlangıç programlarını temizleyin. Bilgisayar açılırken otomatik başlayan gereksiz programlar sistemi yavaşlatır. Dijital çöpe atın. Disk temizliğinizi yapın. Gereksiz dosyaları silmek ve diski düzenlemek, hard disk için disk birleştirme, S S D için trim performansını etki eder. Fazlalıklardan kurtulun. Kullanmadığınız programları kaldırın. Arka planda çalışan veya yer kaplayan gereksiz yazılımlar performansı düşürebilirler. Bazı antivirüsler eski bilgisayarınızı yavaşlatabilir. Peki ne yapılmalı? Unutmayın, Windows'un kendi yerleşik olan Windows Defender'ı çoğu kullanıcı için yeterli ve sistemle oldukça uyumludur. Eğer hala hard disk kullanıyorsanız S S D'ye geçmek yapacağınız en iyi yükseltmedir. Bilgisayarınızın açılış hızı, programların açılması, her şey inanılmaz hızlanır. Yanına bir de RAM takviyesi yapın. Yetersiz RAM aynı anda çok işlem yaparken bilgisayarın boğulmasına neden olur. Yeterli RAM çoklu görevleri yapmayı akıcı hale getirir. Resmi olarak Windows on biri çalıştırmak için T P M iki nokta sıfır Secure Boot gerekir. Fakat T P M ayarını kaldırarak veya kayıt defteri düzenlemesi yaparak bazı resmi olmayan, desteklenmeyen eski işlemcilerde de Windows on bir kurulabilir. Ama bu yöntem Microsoft tarafından resmen desteklenmez. Gelecekteki güncellemeleri alamama, güvenlikten zafiyetleri veya sistemin kararsız çalışması gibi riskler vardır. Kendi sorumluluğunuzdadır. Kesin uyumluluk için P C Health Check uygulamasını kullanabilirsiniz.